Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Mahmut Mahoni Oyunda YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz. Minecraft'ta şehir yapıyoruz, serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bölümümüzde şehrimize yeni binalar yapacağım. Muhtemelen market yapabilirim. Çünkü abire ev yaptığımız için sıkılıyor olabilirsiniz. Biraz da farklı şeyler yapacağım. Daha fazla bu tarz videolarımızın gelmesini istiyorsanız videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı, yeni videolardan haberdar olabilmek için bildirim zilini açmayı, videolarımızı paylaşmayı unutmayın. Açıklamalar kısmına üye kartını koymuş olduğum sosyal medya hesaplarımızın linki, yani Mahoni Oyunda resmi Instagram hesabı ve Mahoni Oyunda resmi TikTok hesabımızın linkini bırakacağım. Discord sunucumuzun linkini bırakacağım ve GAMER MEK YouTube kanalının linkini bırakacağım. Abone olmayı unutmayın diyorum. En son yaptığım şeyleri göstereyim ben size arkadaşlar. Yani bu villalar, bu apartman. Önceden yoktu bunlar tabi. Bunlar vardı. İlk zaten bununla mı? Ya ilk bununla başlamıştık arkadaşlar zaten seriye. Bu apartman var. Çift daire. En son buraya kadar gelmiştik. Buradan sonrası yoktu arkadaşlar. Ben birkaç tane böyle hazırladım yer. Hatta şu arka tarafı da göstereyim. Arka taraf da böyle. Yani şu an aklımda pek bir şey gelmedi ama doğaçlama söylemedim ya. Doğaçlama yapacağım. Umarım sevilir, beğenirsiniz diyorum. Ve serimize kaldığımız yerden devam edelim. Ve yapımızı yapmaya başlayalım.
Evet arkadaşlar, sonunda kasabı bitirmiş olduk. Size göstereyim hemen. Daha çok şey yapmadım. Burada sandıklar var. Buraya etler konacak. Etleri daha yerleştirmedim ama yerleştirilmiş halini bir dahaki videoda göstereceğim. Burada arkadaşlar bir tane şeyimiz var, kasabımız var. Uyuyor şu an kendisi. Şimdi size arka tarafı göstereceğim arkadaşlar. Bir bölüm daha var kasabın. Şuradan. Evet arkadaşlar, burada inektir, koyundur, tavşandır, bir de tavuktur. Bütün hayvanlardan var. Buradan kesilerek et kaynağı, yiyecek kaynağı arttırmış oluyor kasap. Böylelikle et satarak para kazanmış olacak. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Daha fazla bu tarz videolarımızın gelmesini istiyorsanız videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı, yeni videolardan haberdar olabilmek için bildirim zilini açmayı, videolarımızı paylaşmayı unutmayın. Açıklamalar kısmında iyi kartına koymuş olduğum sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. Mahoni Oyunda Instagram ve TikTok hesabı resmi olarak takip etmeyi unutmayın. Discord sunucumuza katılmayı unutmayın. Ve GAMER MEK YouTube kanalının linkini bırakacağım. Ona da abone olmayı unutmayın diyorum. Katıl üyeliğimiz aktif şu anlık. Katıl üyemiz olabilirsiniz. Ve videomuza hype atmayı unutmayın diyorum. Arkadaşlar hype puanı atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.